Deve yenir ya bu arada.
Evet, deve yenir ama tadı güzel değildir.
Deve
Güzeldir bence.
güzeldir bence ya. Yağlı şey yani. O sırtında bir şeyler falan depoluyor.
<laughs>
Deve yeniyor oğlum. Sen öyle cahil cahil konuşuyorsun da.
Doğru bu arada.
Yani Arap ülkelerde bayağı yenilen bir şey.
Şey zaten hacıda kurban kesiyorlar.
Et.
Name's Samira.
Hacca gidince o deve, deve kesiliyor yani.
Deve. Genelde deve oluyor, evet. Hiç yemedim bu arada. Ama dediklerim değişmez. Doran Blade mi? Burası Longsword gibi ya. Biraz dürtecekler bizi.
If they think I kill for fame
If game is not over. Bu ne ya? Bu ne?
idiot.
Niye Shaco mid var bizde?
Oo.
Level bir hook atarsa kesebiliriz bu arada.
Mean little to me.
Ya da kesemez miyiz? Jinx'e girmemiz lazım. Jinx'e hook tutturursa keseriz.
Hope I get some blood on these boots.
Neyse, Q başladım.
Colors if it does.
N T. İyimser bir denemeydi. Helal.
Only need one eye.
Oyna la.
I'm
Güzel. Jinx flash attı mı bu arada? Var mı gören? O. O ne? Melih flash attı. Şuna şuna şuna.
Run.
Oyunu kazandığımız yer. Let's go. Hadi lan. Nice. Melio. Shaco mid. Abi niye Shaco mid'imiz var ya? Ve bir v bir'de neden ölüyor şeye, Casio'ya? Senin o olmayan beynini umarım Allah... Hiç problem yok. Oyunumuza devam edelim. Collector ikinci item alınır mı abi? Alınır tabii ki ama bu oyun almayız diye düşünüyorum. İki tane tankları var çünkü. iki Infinity üç Dominik yapıp bin yüzlük eşya düz durabilir.
I'm not built to win. I'm built to conquer.
Oha Blitz. Oha Blitz. Yapma. Seni kör müsün? Aa, Blitz.
Money buys a gun or two. Thrill buys a reputation.
Yardım et, hook at şuna. Blitz ama trollüyorsun ya. Harbiden trollüyorsun ya. Blitz bakabilirsin buraya. Baktın. Hadi sakin. Enti enti, buna yapacak bir şey yok.
In every girl, there is a queen.
Çok güzel. Adam gold etmiyor artık ama ya. Buraya daima bir şey bence git ya. Aha.
The Ascended think of their own life.
Oo. Blitz bir çok iyi oynuyor, bir böyle rezil oynuyor. Zac mi zıplayacak?
Don't hold back. I won't.
Nice. Aa, yanarak mı öldü o? Bunu dive'layabiliriz. Dive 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 dive.
I'm bored. Fight me!
Jinx'e girmek lazım ama. Melih burada. Burada aynen. Bir şeyler oluyor. Feci clean. Feci clean. İlginç. Neyse. Jinx'e bakabiliriz.
Some choose steel, others
Ya adam gold etmiyor artık. O kill'lerin o kadar önemi yok. Okay, buraya var mı? Aa, gol.
I don't worry.
Okey, bitti oyun. İyi. Güzel oyundu. Elimizden geleni yaptık ama en azından şimdi Jinx gold verecek. Bakabilir.
Nothing more lethal than comfort.
Okey. Zac var burada. Dur.
Last person I loved thought I was too reckless.
Ne yapayım?
They lost.
Ben kaçar ya. Lütfen Shaco bir işe yara. Aha. Oynayabiliriz. Pentan nerede? Yok. Okey. Bu oyun Dominik'i erteleyip B T alabiliriz ya. Bir tane bundan aldık. Dominik de lazım ama. Dominik mi B T mi sizce? Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Dominik mi?
The Empire values strength.
Zac A P ama evet.
I value style.
Bence B T ya.
We're good partners.
Aa, trolledik. Trolledik mi? Bence B T ya. Zac A P kasıyor arkadaşlar. Yo yo yo. Siz oyundan zerre anlamıyorsunuz bu arada, sıfır.
Though and away my
B T nerf'i ilk eşya alımları için bu arada. Yani şey değil. Şu anda aynı.
Hayır değil. Hatam var.
Ya konuşma, ne ne diyorsun ya?
Ha, late game'de nerflendi.
N- Neyi nerflendi oğlum late'de?
Kalkanı.
Hayır, eşit.
I feel most alive when I'm walking the line.
E bugün baktım nerflenmişti.
Ya elli falandır hani, böyle çok önemsiz bir şeydir.
Aynen e, o kadar.
Yani bir fark yaratacak kadar değildir yani.
Great shield my bastard place.
Hook bakabiliriz hala. Casio'ya bakmak lazım da. Çok iyi gözüküyor orası. Bloklayalım. Ama ne yaptınız ya öyle? Aa, reset alamadım. <laughs> Abi adama bakar mısın ya? Şuna bakar mısın ya? Okey, helal Blitz.
The desert.
Olay B T'de bu arada. Olay B T'de. Ya bu oyun şu an Dominik gitmek için sıfır sebep vardı. Mantıklı olanı yaptık. Evet arkadaşlar. Bu yüzden de nasıl öğretici ve öğretici ve eğitici. Hı? Şimdi Zac var. Zac'i çaldırmamak için mesela kesmemiz lazım onu ya. Şuna gir, şuna gir, şuna gir. Öldük. F F. Bu ne ya? Oha. Kasıyor, bilmiyorum. Ne yapacağız? M R botu alalım bir tane. Bir tane M R botu alalım. Ee, son item Dominik gideriz herhalde. Dominik alırız. Ya da Spirit Visage alsak son item nasıl olur sizce? Q S S Cleanse var ya, gerek yok ona. Yani şu Casio'yu bir türlü bizim kesmemiz lazım da. Abi şu anın ban yemesi lazım bak. Küfretmemek için zor tutuyorum kendimi. Herif sırf zarar ya. Dragon oynayalım. Dragon, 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 Dragon. Play bot side. Vision koy şuralara.
Well-behaved women don't make it to
Hook bakabiliriz buraya bir tane. Bu kadar abi. Buna ne derler biliyor musun? Shot call. Shot call. Solo queue'da nasıl shot call atılır? Buyurun arkadaşlar. Oyunu bitirmeyi denemesek iyi olur ya. Çık buradan, çık. Çık. Base atalım. Ya da atmadan da oynayabilir miyiz burayı ya? Tamam, buradaki vision'ı vermeyelim. Dur burada, dur burada, dur burada. Stay. Look. Look. Al şunu ya.
elli saniye C C yiyeceğiz değil mi? G G. Shot calling. Buyurun. Shot calling ve Blitz'in iyi hooklarıyla kazandık. Molto bene.